Anlaşılmıyor. Ne oldu dedim sen?
Gidiyor mu dedim bana görünmeden.
Kız sana görmeden gideyim miyim? Sela'yı dinlemeye çıktım.
Ha.
Şey oradan su da
Annem bugün gidiyor evine. Şuranın yamukluğunu görmezden gelirseniz bu şekilde de iyi olmamış mı? Biz böyle de sevdik. Hem kilimi de kaldırmadık zaten. Eğer şu bir haftayı da geçirirsek yaz geldi sayılır. O yüzden girişi de kapatmadı hem kilimin büyüklüğü. Hava güzel olduğunda zaten ben günün çoğunu burada geçiririm. O yüzden. Öyle.
Mücadelenin bir meyvesi olmasına çok sevindim.
Uzanıyorum. Saat böyle 2:30-3 gibi. Akşam için de yemekte karışık kızartma yapmayı düşünüyorum. Çünkü dünden mercimek çorbam var. Bir tencereyi hiç tereyağlayıp hani ben yağını üstten yakıyorum ve yağlamadım. O var. Onu yeriz. Yanına da kızartma yaparım diye düşündüm. Annemler zaten yok. Mustafa ile bana da o yeter diye düşünüyorum. Öyle annemgil gitti, biraz hüzünlüyüm. Kendileri çok mutlu olabilirler ama sonuçta biz ne bileyim gönlüm razı değil.
Tamam tamam abi.
Evet arkadaşlar, eşimin cüzdanı maalesef cebin, daha doğrusu maalesef değil de çok şükür buradan çıktı da eşofmanının cebindeymiş. Ben de kontrol etmeden attım. Tabii ki de bu bana büyük bir ders oldu. Şimdi makinedekileri dışarıya sereceğim. Yine makineye çamaşır atacağım. Güneş doğdu. Derken gün batımı saati şu anda. Patates ekmek yapmaya karar verdik akşam iftara eşimle. O yüzden ekmek almaya ve eksik bir malzeme var, onu almaya gidiyorum.
Burnumun kızardığını görebiliyor musunuz? Ben çok hissediyorum da. Aşırı buz gibi hava. Ve geç kaldım. Saat 6 şu an. Millet yemeğini hazırlamıştı. <laughs> Ben daha yeni başlayacağım. Ama 6'da nasıl iftar menüsü hazırlanır onu da göstermiş olacağım. İnşallah. Ben geldim. Bir şey söyleyeyim mi? Bulaşığım da varmış. Benim haberim yokmuş. Neyse. Şimdi hemen hazırlayacağım. Bu arada şu kornişon turşu 30 lira olur mu? 30 lira kornişon turşusu aldım. Geldim. Şu an önceliğim patatesi soymak olmalı.
Bu şekilde yarım ay şeklinde yapacağım. Şimdi şu şekilde ekmeğin içine alacağım. Ki patates daha çok koyabileyim İç harcıma. Şimdi yarası hazır. Patatesler kızarıyor. Bir yandan da mercimek çorbasını ısıtıyorum. Şimdi buna unlu tereyağısını da yukarıdan dökeceğim. Bunları zaten doğradık birlikte. Mayonezi de ekleyince içler tamam. Bir de tost makinemi ısıtacağım. Tost makinesinde de bir dakika basacağım. Yemeğim olmuş olacak. Şimdi sofrayı sereceğim ama önce. Tost makinesini ısıtıyorum. Bir yandan da yağlı kağıt çıkaracağım. Yağlı kağıtla yapınca tost makinesi kirlenmiyor. Çok iyi oluyor bu. Patatesler neredeyse kızardı. Bir yandan da yağımı kavuruyorum. Cezvede kavuruyorum çünkü şu anda tavalar müsait değil. Şöyle patates biraz daha kızarsın istiyorum. Ben çıtır çıtır seviyorum. O yüzden kapağını da açtım ki yanmasınlar, görebileyim. Şimdi yağına un ekleyeceğim. Karıştırıp çorbaya dökeceğim. Sonra da patatesleri çıkartıp artık sunum aşamasına geçebileceğiz. Sizleri de şöyle çekeceğim.
Şu an saat 16:53. Erken bile bitirdim biliyor musunuz? Şu an efsane oldular. Bunu ilk kez çıkartmıştım. O yüzden tam ısıtamamıştım acele ettiğimden. Bunu tekrardan ısıtacağım. Ama yani size şu kadarını söyleyeyim. Efsane oldular. Gördüğünüz gibi hiç yağlanmadan tost makinesi kullanılmış oldu. Şu an görünen lekeler önceden kalan lekeler.
Ve ihanetle mi karşılık vermemi istiyorsunuz benden?
Sen bana borçlusun. Sana gösterdiğim sevginin karşılığını vermelisin. Bir köle olarak bana itaat etmeye mecbur.
Çorbamı koyuyordum ki ablam çorba getirmiş. İçli köfteyi bu şekilde tarhanalı gibi böyle yoğurtlu çorba yapmışlar. Ya tarhana değil de yoğurtlu içli köfte çorbası. Yemekten sonra direkt bulaşıkları hallettim. Makineye dizilecekleri dizdim. Ve çay demledim. Şimdi çay keyfi yapabiliriz. Aldığım soğuk baklavayla. Tam bunu hayal etmiştim. İftar sonrası. Bir de soğuk kahve yapacağım bugün. Onu hayal ettim. Şimdi tabaklayacağım. Ve iftar sonrası en sevdiğim şeylerden biri de kahve içmek. Çünkü gün içerisinde gerçekten kahvenin yokluğunu çok arıyorum.
Kahve sever birisi olarak Türk kahvesi vazgeçilmezim. Bu arada ben bu Arnica'nın kahve makinesinden çok memnunum. Yani kahvesi gayet köpüklü ve hani kaynatılmış bir şekilde oluyor. Böyle sulu sulu bırakmıyor. Kıvamı güzel. Fiyat performans ürünü bence tam olarak. Akşam kahvemiz.